Marvel Sinematik Evreni'ni yeniden izleme serüvenimizin üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Bu seride artık aşırı büyük boyutlara ulaşmış olan Marvel Sinematik Evreni'nin yapımlarını bir bir sizler için kısaca özetliyor, ilerleyen filmlere etki edecek detayları anlatıyor ve gözden kaçmış olabilecek detayları paylaşıyoruz. Dilerseniz daha fazla beklemeden Thor'un ilk filmini incelemeye başlayalım.
Thor bir M C U'nun üçüncü filmi ve bizi gökler ile tanıştıran yapım.
Gökler verdi, gökler aldı.
Sizlere bugün Thor'un ilk filminin konusunu kısaca özetliyor, sonrasında ise filmde olan ve gelecek filmlere etki edecek olayları listeliyor olacağız. Detayları kaçırmamak için videoyu sonuna kadar takip etmeyi unutma.
Film yakışıklı kahramanımızın taht yeminiyle başlıyor.
Do you swear to guard the nine realms?
I swear.
Burada Thor, Asgard ve koruduğu alemleri koruma yemini ediyor ve Asgard tahtının resmi varisi oluyor.
Fakat işler bu kadar kolay ilerlemiyor tabii ki. Thor'un üvey kardeşi olan Loki, güçlerini kullanarak buz devlerini Asgard'a getiriyor ve işler kızışıyor. Buz devlerinin Asgard'a gelmesine çok sinirlenen Thor, buz devlerinin gezegeni olan Jotunheim'a giderek savaşmaya başlıyor. Fakat işler tam kötüleşecekken Gökkuşağı Köprüsü bir anda ortaya çıkıyor ve o meşhur atıyla Odin, Thor ve arkadaşlarını Jotunheim'da devler tarafından öldürülmekten kurtarıyor.
Daha sonrasında bu durumu tolere edemeyen Odin, Thor'un güçlerini elinden alıyor ve Mjolnir'e şu meşhur sözleri söylüyor.
Whosoever holds this hammer, if he be worthy, shall possess the power of Thor.
Bu sözler söylendikten sonra Thor ve Çekiç dünyaya sürgün ediliyor. Geçen gün incelemiş olduğumuz Iron Man iki filminin sonunda yer alan After Credit sahnesinde Thor'un çekicini görmek mümkün. Thor bir Iron Man ikinin direkt sonunda geçiyor anlayacağınız üzere.
Güçleri olmadan dünyaya gelen Thor'u, göksel olayları araştıran bir bilim insanı olan Jane Foster buluyor. Arabasıyla çarpıyordu hatırlayacağınız üzere. Bu şekilde Thor'la tanışan Jane ilk başta onun Thor olduğuna inanmaz.
Jane ile tanışmasından sonra Thor çekicini almaya gider fakat ona layık olmadığı için çekici yerinden kaldıramaz ve S H I E L D tarafından gözaltına alınır. Buradan Thor doktor olduğu söylenerek çıkartılır. Bu sahneden bilinen güzel bir detay ise Thor'u çıkartmak için kullandıkları kimlikte Thor'un fotoğrafı yer alıyor bildiğiniz üzere. Buradaki fotoğraf filmin ilk kısımlarında Darcy tarafından restoranda yemek yerken çekilen bir fotoğraf.
Bu sırada Loki filmin ilk başından bu yana planladığı şey olan Asgard tahtına geçme planlarını ilerletir. Odin uykusundayken tahta oturur ve Jotunheim'ı yok etme planlarını aktif eder. Bir yandan da dünyaya Destroyer göndererek Thor'u öldürmeyi planlar. Fakat beklemediği şey Thor'un güçlerini geri almasıdır. Güçlerini geri alan Thor, dünyaya gelmiş olan Destroyer'ı durdurur ve Loki'yi durdurmak için Asgard'a doğru yola koyulur.
Gökkuşağı Köprüsü üzerinde Loki ile savaşan Thor, Loki'nin Jotunheim'i yok etme planlarını durdurmak için köprüyü yok etmek zorunda kalır.
Patlamadan oluşan şiddetle aşağı düşen Thor ve Loki'yi son anda Odin kurtarır. Fakat Loki elinde tuttuğu asayı bırakarak uzay boşluğunda kaybolur. Ta ki Avengers bir filminde Thanos'un taşları toplamasına yardım edene kadar.
Uzun zamandır Thor filmlerini izlememiş olanlarınız için Thor'un ilk filminin konusunu sizler için özetledik. Thor bizler için önemli bir orijin filmi çünkü bize sadece Thor'u tanıtmıyor. Avengers'ın ilk düşmanı olan Loki'yi, Asgard'ı, çeşitli gezegenleri tanıtıyor. Öyle ki bu film daha yakın zamanda çıkan Loki dizisi için bile bizleri bilgilendiriyor. Eğer Loki dizisini düzgün anlamak istiyorsanız bu film kesinlikle izlemeniz gerekenlerden.
Gelelim filmdeki easter egg'lere ve fark etmemiş olabileceğiniz detaylara. Filmin bir sahnesinde Tonsberg isimli Norveç kentinin dokuz yüz altmış beş senesinden görüntüsünü görmek mümkün. Burası bir sonraki Marvel filmi olan Kaptan Amerika'da Nazilerin Tesseract'ı bulacağı yer. Kısaca Marvel filmleri böyle küçük detaylarıyla birbirine oldukça iyi şekilde bağlı.
Ek olarak film bize Hawkeye'yi tanıtan ilk film. Filmin ilk başında Thor çekicini geri almaya çalışırken Hawkeye'yi bu sahnede Thor'a nişan alırken görebiliyoruz. Bu sahneyi bilmemiz hem Hawkeye'yi tanımak açısından hem de yakın zamanda çıkış yapan What If dizisini anlamak için gerekli olan sahnelerden.
Bir diğer ince detay ise filmin son kısmında saklanmış. Thor'un Destroyer tarafından yaralandığı sahneyi hatırlarsanız. Bu esnada Jane'in üstünde olan tişörte bakarsanız Loki dizisinden bildiğimiz Miss Minutes karakterine aşırı benzeyen bir karakteri görmek mümkün. Marvel ufak detaylara çok uzun zaman sonra çıkacak şeyleri gizlemeyi seviyor anlayacağınız.
Bugün sizler için M C U'nun üçüncü filmi olan Thor bir filmini kısaca özetledik ve M C U'nun sonraki yapımları için önemli olan detayları sizlere aktardık. Bu maceramıza ortak olduğunuz için teşekkür ederiz. Bu videoyu beğendiyseniz like butonuna tıklamayı, yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi ve videolarımızın devamını merak ediyorsanız kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.